P R P ile yeni nesil P R P arasında ne fark var değerli hocam? Şimdi sonuçta kendi kanımızdan elde edilen işleme P R P işlemi deniyor. Çok ayrıntıya girmeyeceğim fakat ben bunu da şöyle örneklendiriyorum. Elinizde bir un var. Herkes bu unu kullanarak bir ekmek yapıyor ya da bir pasta yapıyor. Ama herkesin yaptığı pasta ya da börek aynı olmuyor. Halbuki un aynı, malzeme aynı. Evet, aynı şey sizde de geçerli. Kanınızı aldıktan sonra yapılan işlemler, süreçler kliniklere göre farklılık gösteriyor. O yüzden kanınız alındıktan sonra hangi işlemlerden hangi kitlerle geçiyor? Bunları da sorgulamanız gerekmekte ya da hekiminizden bunun bilgisini isteyin lütfen. Çünkü elde edilen ürün her ne kadar bir kan ürünü olsa da kaç dakikada e, elde edildiği, hangi kitin kullanıldığı ve elde edilen miktarın içerisindeki büyüme faktörleri hep değişmekte. Yani hepsi aynı değil.